Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber videolarıma bakacağız. Bakalım hangi videoları çekmişim, hangi videoları atmışım, onları çok merak ediyorum. Bugün onlara bakacağız. Beğendiklerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Kaç tane beğendiniz onları yorumlarda bekliyorum. Eğer bazı serilerle getirmek istiyorum. Yani part 1, part 2, part 3, part 4, part 5 diye onları getireceğim. Arkadaşlar bundan sonra herhalde Roblox atamayacağım. Çünkü Roblox hesabımı kapattım. Neden kapattım anlatayım? Çünkü Roblox bandı birkaç gün yani asılmıyordu ve hesabıma giriş yapamıyordum. O yüzden dedim ben bunu sileyim, Toca Life World yükleyeyim ben. Ve artık Toca Life World videoları gelecek. Bu profil resmime bakmayın, bir dakika. Göstereyim. Şu profil resmime bakmayın, değiştireceğim. İsmim sadece kalacak. Söyle. İsmim sadece kalacak. Yani o yüzden hiçbir şekilde takılmayın. O zaman ilk videomuz gelsin. <laughs> Bunu boş verin. Arkadaşlar ben bunu yanlışlıkla yayınladım. Çok oldum. Bunu değiştirmemişim ama videoyu. Bakın bu var. Ay videolar bayağı var. Burada böyleydi arkadaşlar, burada. Hangisindeydi ki orada anlamadım. Ha, uzay şey var.
Abi ciddiyim, kırıldı ben. Şimdi birinci sınıf. Videoda mısın? Bu videoda mı?
Arkadaşlar yanıma kardeşim geldi. Rıdvan ismi. Niye isim verdim? Bilmiyorum yanında yani biliyorsunuz yani. Şimdi gördüğünüz gibi yanında kardeşim var. O da şu an ne oynuyor?
Klas oyunu. Böyle orada ayaklarımızı hareket ettirebiliyormuş. Siz kendimizi yukarı kaldırabiliyoruz. Kılıcımızı böyle uzağa doğru tutuyor. Karşımızda bir rakip var. Onu yenmeye çalışıyoruz kılıçla.
Evet arkadaşlar, o zaman biz devam edelim. Yarım kaldık. Hı.
500'lük kule.
Şu an izliyorlar ablasım. İzlesinler bakalım yorumları ne olacak.
Tamam. Ben o zaman oyunumu oynamaya devam. Aba. Elime baksana dur. Dur dur elime bak. Böyle.
Hı hı.
Aba. No. Bak. Tamam.
<laughs>
Ben bunu öldürmek çok komik ya. Biz yapmayacağız.
Arkadaşlar bu videomuz. Bakın burası böyle gez.
Aba.
Efendim.
Son iki karakterimiz kaldı. Ama yeni koymay.
Hı hı.
Ama ben de bunu yazabilir miyim? Ben de orada bir şey yazabilir miyim?
Doritos. Bakın yazdım arkadaşlar.
Ama
Ben video bitince sana yazdırırım.
Hayır.
Rıdvan. Arkadaşlar. Rıdvan video çekiyorum.
Yuvarlak yapsam.
Tamam yuvarlak yap. Tamam hadi.
Ama bizim işimizde bu oyunda bir şey var, görüyorsun.
Tamam hadi arkadaşlar biz diğer videomuza geçelim.
Şunu açmadım çünkü sesim gelmemişti. Dayım uyuyordu orada. Birinci bölüm kimse izlese sonra
Ben kulaklığı çıkar.
Hayır ablacığım. Burada gidiyoruz.
Senin videonu yesinler be.
Yani ben aslında İstanbul'da yaşıyorum ve şu an İstanbul'dayım. Aslında ben sadece yaşıyorum. İstanbul'a ama Aksaray'a bir aylığına tatile gittim.
Sen gitmedin, biz de gittik.
Evet.
Bizi de say, hepimiz say.
Evet arkadaşlar, annem, kardeşim, babaannem, bir de kardeşim.
Babaannem git. Babaannem babam gelmedi.
Babam gelmedi çünkü babamın şirkette çalıştığı için evde durması gerekiyordu.
Ondan sonra gittik. Ben orada çok mutlu günler yaşıyordum.
Hani biz Aksaray'dan gitmiştik ya arkadaşlar. Aksaray'dan gitmiştik, oradan Kefken'e geçmiştik. 2 gün orada kalıp sonra şeye gitmiştik, İstanbul'a. 2 gün annemle kalmıştık.
Senin anneannen değil.
Burada böyle göstereyim.
Babaannen.
Hayır, anneanne.
Evet. Aşağıdaki de en bizim katta da ikinci katta da yani bizim babaannem.
Burası böyle arkadaşlar. Bu ilk videom. Toca Life videosu. Ay bir dakika şey oldu. Bu.
Ama birazdan son bir karakterimiz kalacak. O da yine.
Ha 12 buçuk. Ay. Toca Life'lerde.
Arkadaşlar bu oyun başarısız oldu. Dur ben bir yapayım.
Lan hayır daha yok. Zaten bırak. Evet gitti.
Orada abla ben neden göstersin diyor. Neden öyle dedin? Orada o bölümde.
Dur lan orada neden seni göstermişsin? Çünkü sen demişsin. Hı?
Oh no. Neyi göster?
Ne?
Kardeşi mi?
Hı hı.
Kardeşi göster ben demedim. Ben orada uçtu uçtu Roblox'umu oynuyorum.
Burada söyler misin?
Burada arkadaşlar burada. Aslında ben bu videomu çok beğeniyorum. Bakın izleyin.
Ama şunun sesini az be.
Dur İdo.
Kulaklık. Dur be. Ya ben kulaklığı açıyordum.
Allah Allah. Rıdvan.
Kalbimi alıp vermedin, geri vermedin, geri vermedin. Kalbimi alıp gelmedin, geri gelmedin, geri gelmedin. Hayır.
Orada birazcık telefonu istiyorum.
Kalbimi alıp vermedin, geri vermedin, geri Kalbimi alıp gelmedin, geri gelmedin, geri gelmedin. Kafam kaldı, ben de saçmaladım. Yine seni görünce ne akıl bıraktı ne de bir düşünce, suç kimde? Gözler o kuşlar bal gibi dudaklı.
Bitti.
Burada bitti mi yoksa video mu dondu? Video dondu. Niye dondu? Anlamadım. Burada da bitiyordu. Bunu geçmeden çünkü sessiz bir şey anlayamazsın. Size fotoyu boş verin.
Zabadayı boş verin. Şunu asayım.
Arkadaşlar bu kadardı.
Lan senin daha bir sürü videon var.
Evet var ama onlara çok fazla like gelirse yani 10 abone yani lütfen 10 aboneyim ama eğer bu video 20 abone olursa ve eğer bakın eğer şey olursa yani bayağı bir like gelirse şöyle bir şey yapın.
Ama
Ne yapsam söyleyeyim mi? Hazır mıyız?
arkadaşlar ablam Damla'nın hesabını bankladı ya.
Hayır.
Hayır bankladı.
Damla benim hesabımı bankladı.
Evet.
Ya.
Yaklı bangladı. Ben de bir gün Damla'dan intikam alacağım. Onun hesabına kaşıyacağım.
Arkadaşlar veya bir kışkırtma gelebilir. Kışkırtmamı kuzenime yapabilirim çünkü kuzenime kışkırtmayı düşüneceğim.
Ama kışkırtmayı söylemeyelim. Adı.
Bulduğumda kışkırtma yapacağım.
Hayır bak, sessiz bir kışkırtma.
Evet, kuzenlerime giderken
Hayır söylemeyeceksin.
hayır sen ben şimdi kuzenime gidebiliriz yani. Kuzenime gittiğimizde o zaman kışkırtma yapsam.
Ya akşam akşam akşam.
O zaman kışkırtma yapsam.
Arkadaşlar
Sizi kışkırtma bekliyor. Bu videoya like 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 abone abone.
abone abone bizim adımız abone.
Dur Rıdvan bak buraya ne yazsam, hazır mıyız? Like like abone.
Arkadaşlar benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Aa.
Orada sadece işte bulabilirsin beni.
Bu. Ne? Abone, like, abone, like, abone.
Benim kanalımı yani. Kalbimi alıp vermedin.
Arkadaşlar yani bir dakika.
Aile. Kalbimi alıp vermedin. Geri vermedin. Ama birazdan sen de bu oyunu oynayacaksın. Hazır mısın?
Hı.
Son bir tane karakterimiz kaldı. O da senin unicorn'un. Abi unicorn kazanmasını istiyor musun benim? Unicorn'u kazanmamı.
Arkadaşlar neyse bu video çok fazla like gelsin. Sizleri öpüyoruz Rıdvan. Öpelim gelin. Kardeşim birazcık abarttı. Pardon.
Arkadaşlar içeride
Evet o zaman hadi videolara. Bir dakika bir dakika.
like atma.
Rıdvan birisi abone olmamış. Like de atmamış. Ne yapacağız?
Onun adını biliyorum.
Hayır ad söylemiyorum. Sen mi attın?
Adı Mahmut adı.
Hayır dur.
Mahmut.
Sen mi atmadın? Sen mi atmadın? Sen mi atmadın? Hadi at bakalım. Görüşürüz. Siz atsın bakalım.
Ama senin videonu yesinler.
Herkes atsın. Öyle.
Abi senin videosunu yesinler.
Sana Rıdvan bir şey diyeyim mi? Uzattım ama <laughs> bayağı bir konu. Bu abone ve like butonu var ya. Var ya bunlar patlasın böyle artık yani yansın alevler.
Ama gel şarjı getir.
Ablacığım bak burada. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum.
Kalbimi alıp vermedin, gel vermedin.
Görüşmek üzere.
Like atmayı unutma.
Sizleri
Kardeşim bir uşak gibi parlıyor.
saygılı olsun. Bay bay.